Merhaba arkadaşlar, kanalımızın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkının en güzel paylaşımlarını sizlerle sunmaktayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve sevgilisi güzeller güzeli Özge Yağız'ın en güzel paylaşımlarını sizler için çok güzel bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.